Selva'dan bir yenilik daha. Şipşak makarna. Ne eksik ne fazla. Tam 3 dakikada sofrada.
Bravo! Hayalinden vazgeçmeyenlere, enfes çikolatanın baş döndüren lezzetine, Antep fıstığının çikolatayla dansına, bravo! Bu mükemmel uyuma, yepyeni lezzeti keşfedenlere, bravo! Hayalini dolu dolu yaşayanlar bu lezzetin içinde kaybolacak.
Başarının tadını Casper'la çıkarın. Casper bilgisayarlar World'e özel 12 taksit fırsatıyla. Casper.
İşte Türkiye'nin en çok satan günlük pedi Molped. Molped Daily Care üçlüsü listelerin bir numarası. Hem havalıyım hem de çok ince. Bizi bir numara yapan inceliğinize teşekkürler. Paslanmaz çelik bıçakları ve iki hız ayarıyla doğrayıcı sadece 39 lira. Sinbo, var mı daha iyisi?
Harekete geç, teknolojiyi yakala. Casper Nirvana. Casper.
Nefis ve sağlıklı yemekleri tek tuşla pişiren elektrikli yemek yapma makinesi. Sinbo, var mı daha iyisi?
Türkiye'nin en güçlüsü Pril Ultra, en güçlü olduğunu kanıtlamak için herkesi Kebap Festivali'ne davet etti. Beğendiniz mi?
Çok lezzetliydi. Ya yanmış yağ artıkları?
Yanmış yağ artıklarını unutun. Pril Ultra en güçlü olduğu için yağları kolayca çözer. Bakın, Pril içindeki aktif maddelerle yağ mıknatıs gibi çekip alır. Yoğun köpüğüyle en zorlu yağlara karşı en güçlüsü Pril Ultra. Izgara tepsisi ayna gibi çünkü Pril Ultra en güçlüsü.
Ben Pril'imden vazgeçmem.
Pril Ultra, Türkiye'nin en güçlüsü.
Henkel.
Kendini ifade etmenin birçok yolu var. İçinden geleni özgürce söyle. Outspoken by Fergie. Sadece Avon'a özel. Fırsatlarla dolu Avon kataloğu için bizi arayın.
Show Max.
Showmax'te şov zamanı. Ünlü konuklar.
Pardon ama yüzlerce yedeğim var.
Bak gidersem dönmem.
Bu kara günün anısına.
Hoş sohbetler.
Evet, o ses.
Ben yapamıyorum.
<laughs> Yapma zaten.
Hoş geldin. Elif'e güvendik de geldik.
İyi orkestra maketlemediler ha.
Yani bu nasıl bir şeydir yani?
Ay. Ve tabii ki müzik.
Sen vaktinden çok sonra gelen.
Kimler girdi senin kanına?
Aldım kalbime seni.
Gözleri kara sevgilim.
Havasızım, nefes almamı sağla.
Beklerim kapım ardına kadar açık.
Görün artık, görün. Senin aşk dediğin adrenalin.
Nilüfer'le Şov zamanı yarın akşam canlı yayınla Showmax'te. Her şey çocuklarım için diyen anne babalar ve en değerli varlıklarımız çocuklar. Sizlere çok güzel bir sürprizimiz var.
Showmax ekranlarında çocukları ilgilendiren her konuda anne ve babalara rehber olacak. Aynı zamanda eğlenceli içeriğiyle çocukları da ekran başına toplayacak yepyeni bir program başlıyor. Atlı Karınca.
Çocukların küçük hayatlarında ve kocaman yüreklerinde ne varsa hepsi her cumartesi Atlı Karınca'da.
Olsun.